Çakırım ben, Çakır.
Size karışmadık diye şimdiye kadar namussuzlar. Amına kodum piçleri. Gidin önce intikamınızı alın oğlum.
Lan burada bir şey bağışlayacak biri varsa benim. O da istersem canını bağışlarım.
Gireceğiz mezara tek. O yüzden numaram bir. Suratımda yok yara, ona rağmen yaptım film. Çalıyor telefon ring ring. Arabanın içinde drip. Vallahi sana dönüşüm yok. Veremem ben köpeklere prim. Mahalleden self made, o yüzden şaşırdı herkes. Dostlara respect, kombinim enfes. Çalıyor müzik arabada son ses. Gel, gel, gel benim gözüme poz kes. Çizersin kendine solfej. İstedim ve yaptım son kez. Artık bunun için çok geç. Senle buluşamam bebek. Menajerime sipariş çok. Yarın da işim çok. Hiç değilmişim kibar. Ettin kendini inkar. Senden var tek bir ricam. Et köstebeği ihbar. Bugünün misafiri kulak. Görsün alem aslan, iki yüzünle suratıma bakma. Ölünce zaten uyuyacağız, o yüzden ben de yorulmam asla. Geleceğim paşa paşa, sizin muhatabınız aşağıda. Demeyi de sakın unutma benden bahsederken maşallah.
Yara yedi dripling Lucas Vazquez, yanlar ustura Cano Taskes. Bodrum blok her yere 5 dakika, götün varsa vermelisin adres. Çoktan çok azdan az, bizi bizden olmayan anlamaz. Bilmiyoruz dız mıyız ama biliyoruz doğuştan hızlıyız. Olay zombi atlattık, polisleri patlattık bir dompi. Üstümde ol diyor bir kombin. Kırmızı Tuborg'dan Moet Chandon acımadan çıkarttım bir 10.000. Outfit legal, işleri legal diyorlar silahlar.
İşlemediğin suçtan bahsediyor sanki güzel şey, fikrimi sorarsan.